Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 24 Ocak 2024, günlerden çarşamba. Yeniden iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, bugün 24 Ocak, 24 Ocak tarihte bizim açımızdan 24 Ocak 1980 kararları var. Teşekkür ediyoruz Semir Bey. İyi akşamlar efendim. Sağ olun. Türkiye'nin tabii canına tıkayan, ot tıkayan sürecin başlangıç tarihleri, gençlere tavsiyemiz o kararları bulup gözden geçirebilirler, okuyabilirler. Turgut Özal'ın müsteşarlığı döneminde alınan kararlar. Bir de Romanya'nın da 24 Ocak 1859, yani bundan 174 sene evvelki Romanya Prenslikleri Birliği, Yaş'ta, Romanya'nın Yaş kentinde oluşturulan Romanya Prenslikleri Birliği ve sonrasında Moldova'nın başına gelenler. Tabii o zaman Moldova'yı Romanya'nın içerisine almışlar. Daha sonra da Stalin arada yaklaşık 100 küsur yıl sonra, pardon 100 değil, 100 yıla yakın bir süre sonra Stalin Moldova'yı Romanya'dan kopararak şey yaptı, aldı. O da Romanlar da bugün bu tarihi günü şey yapıyorlar, anıyorlar Romanya'da tatil olmasına rağmen. Öbür tarafta bu kısa günün tarihiyle ilgili hatırlatmalardan sonra konumuza dönecek olursak, karbon pasaportu diye bir de karbon pasaport diye bir şey çıktı. Yani bundan sonra insanlar öyle keyfe keder istedikleri kadar gidip gelemeyecekler. Özellikle Avrupa Birliği bunun için çalışıyor, yoğun çalışıyor. Karbon pasaport nedir? Yani bir insanın uçuş hakkı şey gibi. Hani eskiden derler ya ekmek karnesi var, bilmem ne var. Böyle bir dijital kimliğiniz olacak ve belli bir uçuş hakkınız olacak. İklim kirliliğinin önüne geçmek için böyle bir şey de tartışılıyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Yine hatırlatmamız gereken bir başka bir şey daha var. İşte saray öküzü verdin mi her şey arkası zincirlemesine gider. ABD Savunma Bakanı Celeste Wallander, Montreux'un 19. maddesi değişmelidir diye bir talebi var bu beyefendinin de. Şimdi onun ötesinde günümüze döndüğümüz zaman tabii şeyle beraber 31 Aralık'ta işte Romanya ve Bulgaristan'ın havadan ve denizden Schengen'e giriş kararından sonra karadan giriş için de Bulgaristan ve Romanya'ya yeni ev ödevleri verildi. Bu iki ülke ev ödevlerini şimdi Avusturya'nın gözüne girmek için aksatmadan yerine getirmeye çalışıyor, yapmaya çalışıyor. Neydi o aksatmadan yerine getirmeye çalışmaları? İşte Bulgaristan gümrüklerde biliyorsunuz bir uygulama başlattı. Sizin istediğiniz şekilde sıkı kontrol yapıyoruz diye bir şeye girdi. Onunla beraber o kabakta döndü dolaştı geldi bizim tırcıların başına patladı. Romanya'da bataklıkta sinek avlıyor gibi kaçak avlıyor Avusturya'nın gözüne girmek için. O da kaçak yakalıyor. Bugün Romanya'da tabii büyükelçiler toplantısı vesilesiyle Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in bir konuşması var. Büyükelçilere hitap ederken, daha doğrusu diplomatik misyon şeflerine hitap ederken onlara şey dedi, işte Romanya'nın yakın zamanda Schengen üyesi bir ülke olarak kara sınırlarını karadan da dahil olabilmemiz için katkımızı arttıracağımız yönündeki ümitlerini aktardı, arttıracakları yönündeki ümitlerini aktardı. Dolayısıyla Romanya'nın kara sınırları birleştirmek de dahil olmak üzere bir Schengen üyesi devlet olarak katkısını yakın zamanda artırabileceğine dair umudumu ifade ediyorum dedi. İlk olumlu adım Romanya ve Bulgaristan'ın neyse bildiğimiz şey hava ve denizden Schengen'e girişi. O böyle karayla ilgili de ümitlerini yerine getirirken işte dayanışma ve saygı ruhuyla adil çözümler arayan birleşik ve uyumlu bir Avrupa'yı hep birlikte inşa etmek için daha fazla çalışmalıyız dedi. Bu hedefe ulaşmak için Romanya'nın gelecekteki stratejik gündeminin şekillendirilmesine ilişkin Avrupa diyaloğunun aktif olarak katılacak ve stratejik değerlerin prizmasında dahil olmak üzere genişleme sürecinin enerjik bir destekçisi olmaya devam edecektir dedi. Romanya ev ödevini yapmaya çalışıyor. Öte yandan bu çabaların sayesinde 33 milyon tondan fazla Ukraynalı'nın tahılının taşındığını vurgulayarak onunla şey yaptı, övündü Romanya Cumhurbaşkanı. Onun da sonuçlarını işte geçenlerde yaptığımız programlarda gördünüz. Romanya çiftçileri ve nakliyecileri Protesto gösterileriyle karşılandı. Bu Moldova'ya iyiliğin sonucu. Avrupa Birliği dayanışma renkleri aracılığıyla taşınan ürünlerin %60'ı Romanya üzerinden gidiyormuş. Tabii Romanya ve Polonya oradaki iki konu da o. Öte yandan Romanya Ulusal Karayolu Taşımacıları Birliği tarafından yürütülen bir araştırmaya göre de gümrüklerde sigorta maliyetlerinde uzun bekleme süreleriyle karşı karşıya kalınıyor dendi. Yani taşınan ürünün sigorta edilmesi anlamında. Gümrük kontrolünden geçmek için bekleyen tır konvoyu karayolu taşıma şirketlerinin %70'i sınır noktalarında uzun süre beklemekten şikayet ediyor. Romanya'daki 10 taşımacılık şirketinden 7'si %70 sınır noktalarında uzun bekleme sürelerinin en büyük sorunlar olduğunu belirtiyorlar. 3'te 2'den fazlası %67'si de Romanya'nın Schengen bölgesine uymamasından, katılmamasından ve sigortanın maliyetlerinden bahsetti. Bununla ilgili bir anket yapıldı. Bu aktardığımız sonuçlar da bu anketlerden ortaya çıkan sonuçlardan bazıları. Ve elde edilen verilere göre karayolu taşımacılığı sektöründeki temel soruna bakıldığında bu dönemde tırların Ukrayna'dan Romanya'ya girişi için 11 güne kadar beklendiği olmuş. İşte Türk tırları da burada şoförler aç ve susuz kalma tehlikesiyle karşılaşmışlardı. Moldova'dan Romanya'ya girişi için 5 günden fazla ve Bulgaristan'dan ülkeye giriş için 36 saate kadar beklemesi gerekiyor. Yani Moldova'dan Romanya'ya girebilmek için 11 gün, pardon Ukrayna'dan Romanya'ya girebilmek için 11 gün, Moldova'dan Romanya'ya giriş için 5 günden fazla, Bulgaristan'dan Romanya'ya giriş için 36 saat beklemeleri gerekiyor tırların. Aynı zamanda malların taşınmasında yaşanan sorunlar ve hafta sonları Macaristan üzerinden geçiş yasağı getirilmesi nedeniyle ülkenin batısındaki gümrüklerde ülkede çıkış süresi 72 saate kadar çıkıyor. Macaristan sınırında hafta sonları çıkış yasağı getirilmiş. Karayolu taşımacılığı sektörünün bekleme süreleri nedeniyle 2022'deki 2,4 milyar euronun üzerinde kayıp yaşadığını belirten araştırma yazıcıları Romanya'nın Schengen bölgesine girmemesinin etkisinin ciddi mali sonuçlara yol açtığını ileri sürüyor.
Başka atladığımız bir yer olmaması için ben notlara bakıyorum. Burada anlattığımız kısımların tekrar var. Bir de en önemli sorunlar arasında da şunlar belirtiliyor. Romanya'daki ulaşım tarifeleri toplam katılımcıların %65'i, kamyonlar için güvenli ve emniyetli park yeri eksikliği %64, karayolu altyapısının yetersiz gelişimi %61, son teslim tarihlerinin uzun olması sağlanan ulaştırma hizmetlerine ilişkin faturaların oluşması %60, Romanya ve AB'deki ekonomik durum %58, yüksek yakıt fiyatları %56 ve kötü niyetli yaptırımlar %56. Bunlar nedeniyle taşımacılar büyük zarar görüyorlar. Geçen yıl Aralık ayında Romanya'da karayolu yük taşımacılığı alanında faaliyet gösteren 220'den fazla şirket ve firmadan oluşan bir örneklem üzerinde, yani 220'den fazla işte şirket ve firma, işte aynı kapıya çıkıyor, şirket ya da kurum diyelim. 10 önemli sorun başlıklı ve 33 sorunun yer aldığı bir anket yapılmış. Bu Romanya Karayolları Taşımacılar Birliği, Ulusal Karayolları Taşımacılar Birliği 1990'da Çavuşesku rejiminin hemen arkasından kurulmuş. İşte politik olmayan bir kurum ve birlik 16 binden fazla yurt içi veya uluslararası mal ve insan taşımacılığını yapan şirketten üyesi var. İşte biraz önce söylediğimiz yani Bulgaristan'ın ev ödevini gümrükte yaptığını gördük. Orada gördüğünüz gibi haberlerimizin altına, videolarımızın altına yapılan yorumlara da bakıldığı zaman Türk tırları orada büyük çile çekiyorlar ve işler rüşvetle döndüğü şeklinde iddialarda bulunuyorlar. Romanya'da yasa dışı göçle mücadele edilmesi gerektiğini söylüyor. İçişleri Bakanı Catalin Predoiu bununla ilgili dün yaptığı açıklamada benim görüşüme göre dedi, Schengen dosyasında ilerlemenin anahtarının sadece Avusturya ile değil, aynı zamanda Romanya çevresindeki tüm ülkeler ve Romanya'nın tüm komşuları ile iyi bir polis işbirliği olması gerekiyor dedi. Başka Schengen'e girmek için sınırlarda mücadele başlıyor. Sınırları modernize etmemiz gerekiyor. İçişleri Bakanı'nın kullandığı ifadelere bakacak olursak, yasa dışı göçle mücadele ve ulusal sınırların korunmasına yönelik araçlarımızın güçlendirilerek bu kararların uygulanmaya konulması gerekiyor diyor Romanya İçişleri Bakanı Cătălin Predoiu. Romanya'nın önümüzdeki dönemde ne gibi önlemler alması gerektiği de sorulduğunda İçişleri Bakanı bir yandan Avrupa düzeyinde koordine edilmesi gereken bir dizi önlemin olduğunu söylüyor. Bu tür önlemler Adalet ve İçişleri Konseyi düzeyinde bile tartışılıyor diyor. Böylece prosedürler şu anda Schengen bölgesinde hava ve deniz sınırlarında olup bitenlerle uyumlu olacak diyor bu tedbirlerle beraber. Bence diyor Sayın Bakan, Schengen dosyasında ilerlemenin anahtarı yalnızca Avusturya ile değil, aynı zamanda Romanya ve çevresindeki tüm devletlerle ilgili olduğunu biraz önce söylemiştik. Bu arada bir de şey var. Amerika'ya, yani Amerika'nın hiçbir dediğini iyimser bir cümle kurulumuyla ifade edersek, Amerika'nın hiçbir dediğini iki etmeyen Romanya ve üstelik de stratejik ortak olan Amerika Birleşik Devletleri ile Romanya arasında öteden beri devam eden bir vize muhabbeti var. Vize krizi var diyelim daha doğrusu. Gerçi tabii kriz demek abartılı olur çünkü Amerika ne derse Romanya onu yaptığı için kriz demek şey değil. Ama her görüşmenin ardından işte stratejik ortaklık hatırlatılarak Roman vatandaşlarına Amerika'nın <coughs> vize serbestisi tanıması, yani Roman vatandaşlarına Amerika'nın vizeyi kaldırması isteniyor. Buna Amerika'nın Bükreş Başkonsolosu John Gimbel Romenlere yönelik, biz yönetmenimizden rica edelim, o başlıktaki büyükelçi ifadesi kullandık galiba. Elçiliğe dediysek sorun yok da başkonsolosu dediysek onu büyükelçisi dediysek başkonsolosu olarak düzeltelim lütfen. Amerika'nın Bükreş Başkonsolosu John Gimbel, Romenlere yönelik ABD'ye seyahat vizelerinin kaldırılmasına ilişkin 1 Aralık 2025 tarihiyle ilgili iyimserlikleri de yok etti yaptığı açıklamayla. Özgür Avrupa'ya konuşmuş bu şey başkonsolos. Gimbel, Romanya'nın vize muafiyet programına hak kazanabilmesi için %3'ün altında bir red oranına ulaşılması gerektiğini ve kararın siyasi değil teknik gerekliliklerin karşılaşmasına bağlı olduğunu belirtiyor. 2023 ABD mali yılına red oranının, yani 2023 takvim yılında ABD vize başvurusunda bulunanlardan red oranının %10'un altında olmasına rağmen Gimbel nispeten kısa vadede bu hedefe ulaşmak için hala yapılması gereken çok şey var diyor. Zavallı Romanya. Avrupa Schengen bölgesine girebilmek için hala yapılması gereken çok şey işi var. Amerikan vizesinden kurtulabilmek için yapması gereken çok işi var. Bakalım nasıl bunların altında kalkacak. ABD vizesi alma konusundaki tartışmalarda başkonsolos dürüstlük ve sakinlik çağrısında bulunarak başvuru sahiplerinin Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik planları ile ilgili soruları yanıtlamak zorunda oldukları zorlu bir mülakatı içerdiğini söylüyor. Yani vize alacak kişiyle karşılıklı bir mülakat gerçekleştiriyorlar. Ve yani 2025 ile ilgili Romenlerin beklentisini de yok etti, attı başkonsolos bu açıklamasıyla. Bunun yanı sıra Romanya'nın ABD ile stratejik ortaklığı olmasına rağmen vizelerin kaldırılması siyasi bir karar olmayacak diyor başkonsolos. Teknik prosedürlere uyulmasına bağlı olacak ve red oranının %3'ün altına düşürülmesine özellikle dikkat edilecek. Başbakan Çolaku geçtiğimiz günlerde ABD Başkanı'nın iklim özel temsilcisi John Kerry ile yaptığı görüşmenin ardından Romenlerin gelecek yıldan itibaren AB'ye seyahat vizesi muafiyetinden yararlanacağı yönündeki umudunu dile getirmiş idi. Görüyorsunuz değil mi? Başbakanın ümidini kim yok ediyor? Bir başkonsolos yok edebiliyor. Yani üst seviyedeki bir Amerikan yetkilinin açıklama yapmasına bile gerek yok. Yani Romanya Başbakanı'nın muhatabı Bükreş Büyükelçiliğindeki bir başkonsolos oluyor. O cevap veriyor Başbakanın iddialarına. Bu Roman vatandaşlarının vize taleplerinin reddedilme oranı 2021'de %17,03'müş. Vize muafiyet programına dahil olmanın en önemli koşulu bu göstergenin %3'ün altına düşürülmesiydi diyor ve hala bunun için Romanya'nın yapacağı bir sürü iş var. Biraz önce Sayın Başkonsolos bunu aktardı. Evet efendim, yani şimdi gördüğünüz gibi şey olarak Yazılı metin anlamında bugünkü aktarabileceklerimiz bunlar. Şimdi Romanya ne yapacak? Vatandaşların Amerikan vizesini kaldırmak için yapacağı çok şey var. Onları gerçekleştirecek, o ev ödevlerini yapacak. Schengen bölgesine girebilmesi için iki ülkenin de, Bulgaristan'ın da Romanya'nın da yapacağı çok iş var. Ona koyuldular şimdiden o işleri yapmaya. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler demiş atalar. Bekleyip göreceğiz. Bu çok önemli işler ne zaman ve nasıl becerilecek. Evet efendim, bugünlük programımız bu kadar. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın. Mehmet Bey, size de iyi akşamlar efendim. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hoşça.